Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu sefer bootcamp yerine paradise yapalım dedik. Takımlı maç attık. Bakalım sonunda ne oldu? Evet, bekliyor. Video sizi bekliyor. İyi seyirler. Kendinize bakın. Hadi görüşmek üzere. Şimdi fazla uğraştırmayalım. Atlıyoruz bak şimdi paraşüt açalım.
910.
Hmm.
Son bir kişi daha geldi. 917 oldu.
Kanka 917 fazla buraya.
Bizle birlikte mi kanka? Bizle birlikte mi?
4, 5, 5 gördüm ama bakalım ne olacak.
Evet.
I got supplies.
Sakin. Kim o? Sıkan.
I got supplies.
Burada adam, buradalar. Yaklaşın bana abi.
Abi kask yelek buldun mu?
M24
Basın abi onu.
Nerede abi?
Tamam gitti, burada aldı.
Watch out.
İkisini aldık burada başka. Orası.
M24
Sen nereye çıkıyorsun? Kimin karşısına çıkıyorsun sen ya?
15 minutes later.
Çıkıyor.
Aşağıya mı terletti?
Evet abi. Bu sıcakta giyilir mi ya? Bir de yağmur yağıyor.
Coşkun abi direkt aldı arkandayım. Adamlar karşıda.
Biri baygın abi.
Kaç?
Bir abi canı yok bir.
Sen nereye bitiriyorsun? Nereye? He? Sen kimi bitiriyorsun? Bunlar da vardır bir şeyler ya. 6x 6x. Uçak buraya atacak herhalde. At oğlum. At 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 at. Attı be tam kafaya. Bir AVM gelir mi?
Bak. Ne yok?
Ha, yok.
Burada da senden mi sakladık bro?
<laughs> Üzüldüm.
Marked a location.
Sadece AUG çıktı ya. Bir AVM verseydi AUG AVM yapardım.
Aldın mı abi?
Aldım AUG'u. 3 çanta kaldı sadece orada.
Seti aldın mı abi?
Seti de aldım.
Solda. Canı yok. Canı sıfır abi onun. Safe'e geçiyorum. O kayanın üstündeki canı sıfır aldım mı onu?
Geç geç geç. Tamam. Yok yok. Vuramadım.
Kaya arkası.
Sana geleceğim ama sisim
Marked a
Safe'im şu anda.
yok.
location.
Deniyorum.
Tam arkama dur hafif sağ. Tamam. Hafif sağa gel abi.
Abicim şuraya bakar mısınız?
Watch out!
Şu kaya üstüne.
Biraz daha yukarıda adam. Bakıyorum.
Smokladı bak. Orayı biri baydı bizden biri ya. Ben çok vurdum onu.
Yok yok, ben vurdum bir tane de headshot. O yüzden korktu herhalde.
Ay yılan var abi burada, yılan var.
Yapma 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 yapma.
Vallahi yılan var, çıkma sakın çıktığım yere.
Ben cover'a gelmiştim.
Çıkmayın abi çıktığım yere.
Kötü oldu ya. Dedim ya buralar açık ya.
Boş ver boş ver, yılan var.
Riskliydi abi, açık ya.
Bana oyna, bana oyna, bana oyna. Atukay.
Geliyorum.
Kötü hissediyorum. Bir şeyler olacak bana. Hayır.
Orada yatan var abi, dikkat et. Adamlar iki kişi yan yana yere yatmış ya, hiç fark etmedim.
Burada kayanın arkasındalar. Yedi biraz.
Can basıyorum.
Ha bak onu öldüm.
Arkalarına dolanıyorum.
Oğlum bombaya bak ya. Sen tut.
<laughs> Çok iyi gitti.
Bak. <laughs> İnat ettim, tuttum. Gelene kadar tuttum onu. <laughs> Düşüremedi.
Adamın kafaya bomba attım.
<laughs>
<laughs>
Lan. Var var var, kaya arkası.
Dikkat.
Marked a location.
Sen Emrah abiye nasıl sıkarsın ya? Abi sağına molotoflayın, solundan girin.
Şunu atayım da bir.
Oğlum basın ya. 3 kişiyiz. Adam da can kalmamıştır ya o kadar bombaya.
<laughs> Ben biraz şey oynayayım dedim ona da.
<laughs>
Tırsın. M24'le falan bakıyordum en son.
Bombayla
Salı göremedim.
Fişek atıldı.
Onu ben attım.
Aha adam yolda koşuyor.
Nerede?
Watch out!
Arkadaşlar AUG kaldı orada. AUG'la M24'ü bıraktım. Daha doğrusu AUG bir tane daha var. MK'yı aldım.
Lan.
Ah be Emrah abi.
Daha da vur göstermez.
İşarete sıkıştı adam ya.
Neredeydi o adam ya? Bir göstersenize bana bir de ben.
Nerede?
Eve geçti bootcamp'e ya.
Aga adam kulübeye koştu. Kulübeye koştu.
Marked a location.
<clears throat>
Gösterseydin keşke.
Bak bootcamp'ten bir kişi daha çıkacak ha.
Hiç denk gelmedi. Nereden biliyorsun?
Hangar tarafından bak.
Aha, sis attı aga.
Smokluyor, yol yapıyor abi. Ya avantaj bence basmayın diyeceğim. Coşkun abi gitmiş.
Coşkun dayanamaz.
Bekleyin abi, sıkıntı yok.
Ev arkası bekliyor sanırım Coşkun abi. Evde de var.
Bombam yok.
Yayıncıya destek verin abi. Küçük odada büyük ihtimal.
Gel kanka.
Burada burada, bas abi, bas abi. Helal.
<laughs>
Oh. Kaldırın hemen beni, alan vuracak. Çabuk çabuk çabuk. Durdu ha.
Vurmaz ya.
Oh durdu durdu, tamam. Ulan be. Lan. Tek diye oynadım ama ikinciye biraz olmadı.
Al şunu bas, şunu bas, şunu bas.
Adam burada.
Marked a location.
<laughs> Bir tane benden yedi.
Abi.
Bir de sen koydun, güzel.
Aynen. Aynen. <clears throat> O şeydi bu herhalde. Japon vardı.
Asyalıydı bu ama evet Asyalıydı. Ama o isim başkaydı. Bir tane daha uzun var. Bir bilsek en azından bir şey.
Nerede olacak kanka?
Yani nerede olacak? Başka bir yerde olamaz. Yardır. Ah be abi. Brom.
Keşke girmeseydim.
Bekleydim brom. Tekneye girdin.
Kaderimiz bir Emrah abi.
Herhalde suyun içinde bekleyecek kadar salak değildir.
Kayanın kenarlarında bekleyebilir. İzin veriyor.
Aynen kaya
Marked a
İçi.
kenarları
location.
Oyun izin veriyor.
bekliyor.
Bu taraflarda da olabilir. Bak bu tarafta çok kaya var arkadaşlar. Bu tarafa bak şey.
Watch out!
Aa görünüyor görünüyor adam lan. Sağda lan. Sağ karşıdaki kayada. Coşkun tam o karşındaki kayanın arkasında.
Bu mu?
Hayır öbür sağda.
Bu.
Aynen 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 aynen.
Burada mı?
Evet abi, evet abi.
Biriniz yemedin kendinizi, biriniz vurun o zaman.
<laughs>
Güzel.
<laughs>
Yanda geri zekalı.
Düşündüğümüz yerdeydi ya. Başka nerede olacak?
Sıfır killere oynamazsın.
Hayt.
Sen misin 0 kill?
Evet.
Evet, Fatih 0 kill. Güzel.
Fatih 0 kill, biz iyiyiz ya.
Onu Fatih kademesindeki adam 0 kill ya.
Güzel güzel.
<laughs> Abi ne yapayım ya?
İyi, bunu izlersin ya videodan neler yapamadığını.
Tamam, yayınlarız ya, yayınlarız tamam.
<laughs> Bunu yayınlarız, neler yapamadığını izlersin.
Sen beni çek, beni çek diyordu ya.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Şuradan. Nereden ya o? Neyse, görüşmek üzere.